Jhon Duran'ın dirsek pozisyonu. Dakika kırk iki. Taç çizgisi üzerinde Archie Brown Jhon Duran'a bıraktı. Jhon Duran arkasından bir müdahale olduğunu düşünerek cezayı kendince kesmek istedi. Ve devamında bir dirseği var rakibine. Hakem sarı kart çıkarttı. Kırmızı kart beklentisi vardı. Buyurun hocam.
Şimdi kalkalım hocam.
Gö- tabii tabii gel hocam.
Hocalarım ayaklandı. Yönetmenimiz Bora'ya iş düştü.
Öncelikle proaktif hakemlik yapması. Bak şimdi burada iki oyuncu didişiyor değil mi?
Evet.
Bir acı düdük oraya bir depar atsa, bak oraya acı düdükle birlikte, bunu hakemlik kültürüyle söylüyorum, lisanıyla söylüyorum. Acı bir depar, şey, acı bir düdükle full depar bassa öbür futbolcu şak diye kalır abi. Ama hakem o kadar A S ki. Zaten e, hakemin yapısına baktığımda atletik bir hakem değil. Orta sahanın yuvarlağın içerisinde on metre bu tarafa, on metre bu tarafa ezmedik için bırakmıyor. O tarz bir hakem yani relax. Biraz oraya gidiyor, biraz buraya gidiyor. Pozisyonlar uzak kalıyor. Bu pozisyon ne yaptı? Bir didişme var. Hocam sarıldılar, didişiyor.
Evet, arkadan bir müdahale olduğunu inanıyor.
Kurtulmak için kazara gelmiyor.
Evet.
Kurtuluyor, koyuyor dirseği.
Bak hocam çok çok doğru anlattınız. Size ek bir şey söyleyeceğim. Şu kolunu aşağıdan hocam öyle getirin izleyenler. Bak benim gördüğüm önce Duran'ın aşağıda bak. Vurmak için yukarı kal.
Kalkıyor.
Bak ilk hamlede bak hocam nerede?
Evet.
Bizi izleyenler tabii ki bak şunu da bak bak bak.
Önce aşağıda.
Sağ koluna bak bak.
Önce karın bölgesinde,
Karın bölgesinde. Bak burada şimdi burada
Önce buraya da.
karından yukarıya
bak
Bu normal.
çıkartıyor.
bu normal.
Bu ikili mücadele.
Bu normal.
Bir didişme bu.
Hiçbir şey yok. Dedi aynen bravo.
Ama bu kolu kalkıp burada kullanılan silah bu.
Kal tabii. Direkt.
Bu direkt kırmızı kartlı. Bunun lamicimi yok abi.
Dakika kırk iki.
Ya
Maç sıfır sıfır.
Burada sarı kart gösteriyorsan hakem cesaretin yok.
yok tabii.
İdareci hakemsin.
Tabii tabii.
Var, yüreğin yok.
Tabii.
Sen de durumu idare ediyorsun.
İkinci noktada o. Bu pozisyonda V A R devreye girmeli miydi, girmemeli miydi?
Ya
Dirsek bu yahu. Silah gibi kullanıyorsun bunu. Bunun lamicimi yok. Bu kırmızı kart. Var devreye girecek.
ya
Bunun hani altta bir dirsek falan gibi düşünülebilir ya. O zaman var girmez, hakem yorumuna bırakırsın ama o da e, kırmızı gösterirse o zaman var devreye girecek ki ya burada bir Bak. Silah gibi kullanma yok.
bak e, şimdi hocam diyor ki çok güzel anlattı pozisyonu.
Aksini de söylüyorum yani.
Karın bölgesinden üstte net kırmızı tartışması. Şimdi şu pozisyonla ilgili şunu söyleyeyim. Burada hocam bir de az önce çok güzel anlattı. Dedi ki eğitim eğitim. Ben dedim ki cesaretleri yok, korkaklar. Hep kafalarında tilki. Dün Galatasaray maçında aynı şekilde Barış Alper ittiriyor vesaire. Resmen vuruyor herife. Herif normal oynatıyor. Vardaki de görmüyor. Dertlerine Ozan tekrar hoca maç alsın. Vardaki ondan sonra tekrar baktığında Ömer Hoca da maç alsın. Bugün de bakıyorsun aynısı.
Yasin Kol. Hocam bunu görmeme ihtimali var. Net kırmızı görmüyor. Vardaki arkadaş, şimdi Vardaki arkadaş da olmadı. Nerede olmadı biliyor musun? Süper Lig'e çıkamadı, doğru mu? Hep T F F bir'de hakemlik yaptı.
Evet.
Baktı olmadı, buraya getirdiler. Bunu hocamın söylediği gibi bu hareketi sen vardı hadi kaçırdı. Yasin golü kolun kaçırmasına imkan yok. O niye kaçırıyor? O da topa girmiyor. Dünkü Galatasaray maçı gibi. Evet. Ya burada sen Göztepe'li niye oyuncuya atıyorsun kardeşim? on bir on bir devam eder. Pardon özür dilerim ya Göztepe, e, sen Duran'ı niye atmıyorsun? on bir on maç devam eder. Göztepe yener, yenilir o ayrı. Ya siz bu insanlar ya böyle maçlar yönetilir mi ya? Bu takımlar kobay mı hocam? Göztepe, dün Karagümrük, bunlar kobay mı ya?
Hocam
Ya bunlara olsa var ya ortalık, bak şimdi bu hareket ben şey söyleyeyim, Göztepe olsaydı ortalık karıştı. Dün Barış Alper'in pozisyonu Karagümrüklü oyuncu gol atsaydı aynı hareketle ortalık karışmıştı abi. Bugün Fener maçında aynı şekilde atmasaydı, aynı şekilde Duran'a yapılanı rakip oyuncu yapsaydı ortalık karışmıştı. Ya böyle mi adalet getireceksiniz? Bu Ferhat Gündoğdu he, ekibinle beraber. Geliyorsun bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Niye hakemleri dışarı atıyorsun? Olan hakemler burada. Bir de bunlara cesaret alıştı, aşılamıyorsun. Eğitim verdik, şunu verdik, bunu verdik.
ne eğitimi ya?
Ya sen eğitim bırak abi. Sen bu adamlara cesurca maç yönetmeyi emret. Böyle net bir şekilde söyle. İbrahim Bey de federasyon başkanı ilk geldiğinde dedi ki ya dedi hele dedi saha içi varı dedi hayatta affetmem. E dün hakem, var hakemi hatalı karar. Bugün hatalı karar. İbrahim Bey konuşun ya. Siz bu M H K'den nasıl memnunsunuz?
Bak.
İşte Ertuğrul Bey ne dedi, açıklama yaptı. Kulüplerin kulüp başkanı, Kulüpler Birliği Başkanı oldu, hayırlı uğurlu olsun dedi ki konuştuk dedi, hatırlıyor musun?
Evet.
Kulüplerin hocam birçoğunun dedi sıkıntısı var M H K ile ilgili.
Evet, evet.
Siz niye devam ediyorsunuz Ferhat Gündoğdu ve ekibi? Güven verdi. Geçen sene rezil maçlar yönetti ya. Yabancı hakem geldi. Var hadi daha önce de gelmişti. Siz aynı ilk iki haftada iki tane fahiş çok büyük hata. Hem maçı yöneten hem var hakemi.
Evet. Biraz tempo yapmamız lazım.
Bir tespitim var. Bu Ferhat, bu Ferhat, bu
Depar mı atalım yani?
Canımsın hocam.
Ferhat kavram kargaşası yaratarak danışma kurulu, Fertas, Vetas, tim, tutarlılık izleme modülü böyle tuhaf şeyler çıkıyor. Akademik laflar ve süslü laflar söylüyor ve sonra nereye getiriyor biliyor musun? Eğitim falan hikaye. Futbolu zaten kendisi hiç bilmiyor. Futbolu bilmeyen adam M H K başkanlığı yapamaz. Futbol oynamamış adam M H K başkanlığı yapamaz. Bilmiyorsun kardeşim. Hangi hamlenin faul, hanginin olduğunu bilmiyorsun. İşte Samsun maçında ilk hafta penaltı diyor hakemlere. Bu karar doğru diyor. E Galatasaray'ın otuz altıncı dakikada aynı top sekti, eline geldi. O daha çok penaltı.
O zaman ilk bölümdeki soruya geldik. Eğitim mi yanlış, eğitmeye çalıştığımız kişiler mi?
Samsun maçındaki de penaltı değil. Bak Samsun maçındaki de penaltı değil, bu da değil. otuz altıncı dakikadaki de değil. Evrensel uygulamalar doğrultusunda konuşuyorum. Ama bu ne yapıyor? Bak bu kavram kargaşalarıyla kafamızı meşgul ediyor. <clears throat> İbrahim Bey'e de bir sunumlar yapıyor sağa sola. Bir şey yaptığını göstermeye çalışıyor. İbrahim Bey de haklı olarak ya adam bir şeyler anlatıyor diyor, inanıyor. Ya inanma İbrahim Bey. Futbol Federasyonu'nda başarılı güzel işler yaparken ömrünü kısaltıyor bunları senin.
Bu yabancı varı getirmek için umurunda bile değil ha. Yabancı var gelsin, inanın bana bir sezon daha orada nasıl kalırımın hesabını yapıyor.
Tabii Türk hakemliğini kurtarayım, maçlar adaletli bir şekilde yönetilsin.
Yok, onun peşinde değil.
O bu falan umurunda. Bak ben bir şey söyleyeyim. Şu anda ilk gördüğüm Fenerbahçe ile Galatasaray maçları iyi olsun, biz burada kalalım. Beşiktaş Trabzon bile bak.
Tek hedef o. Tek hedef o abi.
Beşiktaş Trabzon bırak, iki büyük camia, onlar bile umurunda değil.
Umurunda değil.
Anadolu takımları hiç umurunda değil. Aman diyor Fenerbahçe'den Galatasaray'dan bana baskı gelmesin. Ne yaparsa yapsın öbürleri diyor.
Anadolu takımlarının umurunda olmadığını bugün Kocaeli maçında gördük
Bak
Ya sormayın.
işte.
Zorbay Küçük kardeşim
Olacak iş değil.
ya sen
ya.
Olacak iş değil.
Yapmayın. Bakın bu maçın var hakemi Onur Öztoprak değil mi?
ya bir
Evet.
Bu Onur Öztoprak Arda kardeşlerin konferans, e, konferans kupasında, konfederasyon kupasında e, şeyde konferans liginde playoff maçında var hakemi yahu.
Konferans Ligi'nde